Merhaba sevgili Burç Aynası ailesi ve yepyeni bir haftaya merhaba diyen tüm Koç burçları. Bu hafta on Kasım on altı Kasım tarihlerini kapsayan astrolojik etkilerle dolu bir Koç burcu haftalık yorumuyla karşınızdayım. Ekran başına hoş geldiniz. Eğer hayatınızda cesur adımlar atmak, yeniliklere yelken açmak ve enerjinizi en doğru şekilde kullanmak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Bu hafta koçlar için gökyüzünde çok özel gelişmeler var. Öyle ki dinlerken bu sanki benim yaşadığım şey diyeceksiniz. Videonun sonunda yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyor olacağım. Şimdi kemerleri bağlayın, başlıyoruz. Sevgili koçlar, bu hafta adeta bir dönüm noktası niteliğinde. Gökyüzü sizden yana ve size adeta harekete geçme zamanı diyor. İlk olarak kariyer ve iş hayatınıza bakalım. Bu hafta kariyerinizde önemli kapılar açılabilir, adeta bir dönüm noktasından geçiyorsunuz. Pazartesi veya salı günü uzun süredir beklediğiniz bir projenin onayı gelebilir ya da üst düzey bir yöneticiden beklenmedik bir teklif alabilirsiniz. Acaba yapsam mı, yapmasam mı diye düşündüğünüz bir iş değişikliği bu hafta netlik kazanabilir. Cesaretiniz ve liderlik vasfınız fark ediliyor. Toplantılarda söyledikleriniz, attığınız her adım daha çok dikkat çekecek. Yalnız cuma günü özellikle iş arkadaşlarınızla aranızda küçük bir yanlış anlaşılma yaşanabilir, sözlerinize dikkat edin. Unutmayın, bu hafta cesur olmakla birlikte aynı zamanda stratejik de olmalısınız. Beklenmedik bir zam veya terfi sürprizi de gündeme gelebilir. Hazırlıklı olun. Gelelim aşk ve ilişkilere. Aşk hayatınızda bu hafta adeta bir volkan gibi kaynıyorsunuz. İlişkisi olan koçlar için partnerinizle aranızda uzun zamandır konuşulmayan bir konu aniden gündeme gelebilir. Bu ya ilişkinizi bambaşka bir seviyeye taşıyacak ya da bir yüzleşmeye yol açacak. Ama unutmayın, her yüzleşme kötü değildir, bazen ilişkiler için gerekli bir arınma olabilir. Bekar koçlar ise bu hafta kendilerini sosyal ortamlarda, hatta belki de hiç beklemedikleri bir online platformda çok ilginç ve enerjisi yüksek biriyle tanışırken bulabilirler. Bu kişi sizi adeta mıknatıs gibi çekecek. Ancak bu ani başlayan tutku hızlı kararlar almanıza neden olabilir. Bir adım atmadan önce karşınızdaki kişinin gerçekten kim olduğunu anlamak için biraz zaman tanıyın kendinize. Perşembe günü bir arkadaş ortamında eski bir aşkınızla karşılaşmak sizi şaşırtabilir. Peki para ve finans cephesinde durum ne? Maddi konularda işte bu dedirten bir hafta sizi bekliyor sevgili koçlar. Beklemediğiniz bir yerden küçük ama sevindirici bir para girişi olabilir. Belki geçmişten kalan bir alacak, belki de bir prim. Ancak haftanın ortalarında özellikle bir teknolojik alet alımı veya ani bir ev eşyası ihtiyacı sizi küçük bir harcamaya itebilir. Bu hafta tasarruf etmek mi, harcamak mı ikilemini sık sık yaşayabilirsiniz. Eğer bir yatırım düşünüyorsanız ani kararlar almak yerine pazartesi veya salı gününü değerlendirerek detaylı bir araştırma yapın. Özellikle uzun vadeli, risksiz yatırımlar şu an için daha cazip görünüyor. Bir arkadaşınıza borç vermeyi düşünüyorsanız, pazartesi öncesi kararınızı verin, sonra pişman olabilirsiniz.
Şimdi de sağlık ve esenlik, enerjiniz tavan yapacak sevgili koçlar, bu hafta adeta bir maraton koşucusu gibi hissedeceksiniz. Ancak bu yüksek enerji aynı zamanda sizi sabırsız ve gergin yapabilir. Özellikle haftanın başlarında küçük bir baş ağrısı veya boyun tutulması yaşayabilirsiniz. Bu tamamen stresten kaynaklı olabilir. Kendinize dur demeyi öğrenin. Özellikle spora başlamayı düşünüyorsanız bu hafta tam zamanı. Bir anda yüksek tempolu başlamak yerine yoga veya pilates gibi daha esnek ve rahatlatıcı aktivitelere yönelebilirsiniz. Bol su içmeyi ve abur cuburdan uzak durmayı unutmayın. Perşembe günü ani bir yorgunluk hissi sizi sarabilir. Planlarınızı esnetmekten çekinmeyin. Uykusuzluk sorunları yaşıyorsanız hafta sonu kendinize uzun bir dinlenme molası tanıyın. Ve haftanın uyarısı ile önerisine geldik. Sevgili koçlar, bu hafta sizin için en büyük sınav, kararlarınızda cesur olurken aynı zamanda detayları atlamamak. Hızlı hareket etmek iyi ama gözü kapalı atlamayın. Özellikle salı günü alacağınız bir haber sizi şaşırtabilir ve planlarınızı değiştirebilir. Esnek olun. İçgüdüleriniz size doğruyu gösterecek ama mantığınızı da devreden çıkarmayın. Bu hafta hayatım değişiyor cümlesini sıkça kurarken bulabilirsiniz kendinizi. İşte sevgili koçlar, on Kasım, on altı Kasım haftasının sizler için astrolojik haritası bu şekildeydi. Umarım bu bilgiler ışığında işte tam beni anlatıyor dediğiniz ve harika bir hafta geçirirsiniz. Unutmayın, yıldızlar bize yol gösterir ama hayatınızın direksiyonu her zaman sizin elinizdedir. Bu video hakkındaki yorumlarınızı, tam benden bahsediyor dediğiniz anları veya bu hafta yaşadığınız deneyimleri benimle paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Videoyu beğendiyseniz bir beğen tuşuna basmayı ve hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Bildirim zilini de açarak bir sonraki haftanın burç yorumunu kaçırmayın. Gelecek hafta yeni bir burç yorumuyla tekrar görüşmek üzere. O zamana dek sevgiyle kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.